Bir sabah ormanda garip bir şey olmuş. Ormanın sevimli ayısı Bombi, uyandığında sesini kaybetmiş. Ne kükreyebiliyor, ne şarkı söyleyebiliyor. Sadece sessizce ağlıyormuş. O sırada yanına meraklı bir kirpi olan Toto gelmiş. Toto, Bombi'nin yanına bir şey koymuş. Üzerinde parlak çizgiler bulunan, kendi kendine titreşen esrarengiz bir taş.
Bombi'nin sesi, orman çukurunda saklı. Cesaretiniz varsa beni takip edin.
Toto ve Bombi şaşkınlık içinde taşı izlemiş. Taş yuvarlana yuvarlana ormanın derinlerine, kimsenin girmediği eski bir geçide doğru gitmiş. Hava soğumuş, ağaçlar birbirine yaklaşmış, yaprakların arasından tuhaf ışıklar süzülmüş. Geçidin sonunda parlak bir mağara varmış. Mağaranın duvarlarında yankı gibi ses parçacıkları uçuşuyormuş, biri Bombi'nin sesi.
Sesini geri almak için bir dostun senin yerine konuşmalı.
Ben senin sesin olurum Bombi.
O anda mağara parlamış, ses parçacıkları Bombi'nin içine dolmuş. Ayı yeniden kükremiş ama artık daha yumuşak, daha sıcak bir sesle.
Sen benim sesim oldun. Dostluk da tam böyle bir şey.
O günden sonra ormanda kimse yalnız hissetmezmiş. Çünkü herkes bilirmiş. Bazen en büyük sihir, yanında duran dosttur.